Merhaba arkadaşlar. Bugünkü slaytımızda ticari mal alış iadeleriyle ilgili örneklerimizi göreceğiz. Örneğimize bakalım. İşletme sıfır bir sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde yüz yirmi nolu fatura ile Atıcı Tekstil Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nden almış olduğu ticari malın on bin iki yüz T L'lik kısmını hatalı olduğu gerekçesiyle iade etmiştir. K D V'miz ise yüzde on sekiz hariç. Arkadaşlar, mal alış iade kaydımızda hatırlayalım. Mal aldığımızda yüz elli üç hesabımızı borçlandırıyorduk. İade ettiğimizde yüz elli üç ticari mallar hesabımızı alacaklandırıyoruz. Alışlardan doğan K D V'miz arkadaşlar yüz doksan bir indirilecek K D V'ydi. Borçlu kaydediyorduk. İade ettiğimiz arkadaşlar üç yüz doksan bir hesaplanan K D V alt hesap olarak iade K D V olarak açıyoruz. üç yüz doksan bir hesabı da alacaklandırıyoruz. Burada arkadaşlar Atıcı Tekstil Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nden alınmış. Dolayısıyla üç yüz yirmi satıcılar hesabımızı iade ettiğimiz için borçlandırıyoruz. Mal aldığımızda ise üç yüz yirmi veresiye mal aldıysak üç yüz yirmi satıcılar hesabını da alacaklandırıyoruz. Toparlayalım. Mal iadelerinde arkadaşlar yüz elli üç ticari mallar hesabımız alacaklı, üç yüz doksan bir iade K D V hesabımız alacaklı, üç yüz yirmi satıcılar hesabımız ise borçlu olarak kaydedilecek. Şimdi bunu bir de hesap makinesinde hesaplayalım. Evet, mal bedelimiz on bin iki yüz T L'ymiş. Alacaklı olarak yazdık. K D V'miz yüzde on sekiz hesaplayalım. on bin iki yüz çarpı on sekiz yüzdeye bastığımızda K D V tutarımız bin sekiz yüz otuz altı T L'ye ulaştı. Hemen hesaplanan K D V yani iade K D V'nin karşısına alacak sütununa bin sekiz yüz otuz altı T L yazıyoruz. Mal bedeli ve K D V'si toplamı kadar arkadaşlar satıcılar hesabını borç kısmına yazacağız. Yani on bin iki yüz artı bin sekiz yüz otuz altıyı topluyoruz. Satıcılar hesabımıza artı bin sekiz yüz otuz altı T L.
Eşittir dediğimizde de on iki bin sıfır otuz altı toplamına ulaşmış olduk. Burada arkadaşlar mal alış iade ile ilgili kaydımızı yapmış olduk. Evet arkadaşlar, hesaplamamızı yaptık. Alt hesap şeklinde iadelerde yüz elli üç ve üç yüz doksan bir iade K D V'miz, alacaklı üç yüz bin satıcılar hesabımız ise borçlu olarak kaydedildi.